Merhaba arkadaşlar, ben Meşin Yuvarlak kanalından Utku. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Football Manager 2020. Bildiğiniz üzere şu an dünyadaki olan bir krizden dolayı, koronavirüs krizinden dolayı Football Manager yapımcısı Sega bu oyunu ücretsiz olarak 25 Mart'a kadar sundu. Tam sürümünü ücretsiz olarak şu an oynuyorum. Bundan dolayı da dedim Football Manager 2020'ye başlayayım ve yeni bir kariyer açayım. Hem zorlu olsun hem daha güzel olsun. Bugün ben bunu yaklaşık bir 3-4 gün önce kariyer açtım. Biraz oynadım. Daha sonra videoyu çekmeye kararı aldım. Şöyle maçları göstereyim. Normalde hiç yenilgim yoktu Linyit Spor'a kadar. Linyit Spor'da 1-0 yenildik. Ondan sonra devam ettik. Bir de Maltepe Spor'u 2-0 yenildik. Bu yenilgi bayağı kötü oldu. Çok kötü oynadılar o maçta. Şöyle anlatayım ben size kariyerimi. Kariyere işsiz olarak başladım. Vefaspor, Linyit Spor bunlara teklif gönderdim. Yani takımı yönetebilirim diye. İkisinden de Vefaspor ve Linyit Spor'dan teklif geldi. Görüşmeye gittim. Vefaspor'u direkt kabul ettim. Daha büyük geçmişe sahip olduğu için. Şu anda bölgesel amatör lig grubunda 9. grupta oynuyor ve 4.'yüz şu anda 21 puanla. Bundan dolayı da biraz da Vefaspor tercih ettim ve U19'un kadrosu vardı az kadroda. Şöyle göstereyim kadroyu. Bu U19'un kadrosunda oyuncularla hazırlık maçlarını tamamladım. Lige girerken serbest oyuncuların birçoğuyla sözleşme imzaladım. Kulüp çalışanları olarak da şöyle bir saniye karıştı. Kulüp çalışanı olarak da başkandan ve benden başka kimse yoktu kulüpte. Bundan dolayı da ben asistan menajer, işte altyapı sorumlusu, kaleci antrenörü, kondisyon antrenörü, baş fizyoterapist, fizyoterapist, baş gözlemci, menajer, U19 menajeri, U19 asistan menajeri, U19 kondisyon antrenörü aldım. Ondan önce de tabii oyuncuları almaya başladım ilk etapta maçları yapabilmek için.
Fakat şöyle bir şeyimiz vardı. Ben oyuncuları alırken kesinlikle hani şu güçleri, şu anki şu güçleri kesinlikle gözükmüyordu. Yani bunlar gözükmüyordu. Hepsi çizgiydi. Ve buna rağmen ben birkaç oyuncuyla sözleşme imzaladım. Allah'tan şansıma gerçekten çok kaliteli oyuncular çıktı. Yani bölgesel amatör lige göre gerçekten kaliteli oyuncular. O çok güzel bir şekilde maç yapıp kazanabiliyorlar. Ve şu an hani 11 maçta 2 mağlubiyetim var. Hani normal bir şey yani 11'de 11 yapmış Linyitli Spor ama ben 11 maçta 2 mağlubiyet aldım. 3 beraberlik, 6 galibiyet aldım. Bu da gerçekten çok güzel bir skor. Ondan dolayı da takım gerçekten kaliteli ve gerçekten çok güzel bir kadro. Bu arada oyun yeni 2019 sürekli oynuyordum ben. Oyunda bazı değişiklikler olmuş. Mesela gelişim merkezi. Burada oyuncuların nasıl olduğunu, nasıl geliştiğini görebiliyorsunuz. As takım için nasıl adaylar olduğunu görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir avantajı da olur diye düşünüyorum. İleride büyük takımlarda özellikle 2-3 işte oyuncu çıkarabilirsiniz. Mesela atıyorum geç kalıyorduk eskiden. Oyuncu tam bakamıyorduk veya yanlış oyunculara odaklanıyorduk. Birçoğumuz yapmışızdır onu. Ama başka yerden bir oyuncu parlıyordu. Biz de bu oyuncuları mesela burada daha rahat bulabileceğiz gelişim merkezinde. Ona inanıyorum. Mal kulüp vizyonunda şöyle bir şey gelmiş kulüp vizyonuna. Eskiden böyle değildi. Şu üniversite sistemi, yani ne deniyordu bunu? AA olarak, A eksi B eksi olarak not sistemi gelmiş diyeyim. Şu an B eksi vermişler bana. Gerçekten hani bu seriyi gerçekten beğendim. Güzel yapmışlar. Hani özenilmiş bayağı şeyler gibi devamlı eski sürümü devam ettirmemişler. Birkaç bir şey eklemişler. Şu takım dinamikleri gerçekten önemli. Takım uyumu şu an kötü. Pas yapamıyor. Pas çok iyi pas yapıyorlar. Demek bu iyi olsa hani neler olacak? Tesislerindeki atmosfer çok iyi. İyi. Mükemmel bana olan destekte. Yani bu üçünün çok iyi olması lazım. Şimdi başlayalım.
Dediğim gibi maçları yaptım. Oynadım. Şöyle şeyi göstereyim size fiskürü. Şöyle hazırlık maçları gördüğünüz gibi çok kötü gitti. Ama lige başladık. 0-0'dan 4-0, 2-0, 2-2. Bu Zafer Spor'la da berabere kalmamın sebebi de şu. 2-0 yenerken 2-2 yaptım ben maçı. Dur. 2-2 yaptım ben maçı. Yani şöyle göstereyim. 15 ve 22'de gol attılar. 46 ve 74'te ben gol attım. Daha sonra zaten 2-2 bitti maç. Pamukova'yı 2-0 yendik. Beyoğlu Yeni Çarşı Spor'u 3-1 yendik. Linyit'e 1-0 yenildik. Bursa Yıldırım Spor'la berabere. Kütahya Spor'la 1-0 yendik. Yenişehir'i 2-1 yendik. 2-0 iken 2-1 yaptılar. Maltepe'ye yenildik. Şu an Bozüyük Vitra Spor var. Bu maçı yapacağız. Daha sonra zaten lig baştan yenileniyor. Yani hani ikinci maçlar başlıyor. Ve bu ikinci maçlarda da nasıl performans sergileyeceğimizi açıkçası merak ediyorum. Takım gerçekten çok güzel pas yapıyor. Gerçekten çok güzel oyun topu oynuyorlar. Hani bu şu an yapacağımız maçta da bunu göreceksiniz. İnşallah hani düzgün bir maç oynayabilirseler. Gerçekten çok güzel kaliteli top oynuyorlar. Çok ya bir amatör küme takımına göre gerçekten çok güzel pas yapıyorlar. Ona çok şaşırmıştım ben. İyi, oradan iyi olduklarını anladım. Yani onun sayesinde şu an mesela dördüncüyüz. Hani biraz daha kendilerine güvenip oynasalar şu an şampiyonluğa oynayabilecek bir takımız. 13 gün sonra da bu şeyler günler artmaya başladı. Yani 10 gün sonra 15 gün sonra maçlar olmaya başladı. Her 15 günde bir maç yapıyoruz. Hani bu da biraz kötü oluyor açıkçası. Çünkü hani her hafta maç yapmak var. 15 günde bir maç yapmak var. Adam kondisyonu da düşer. Formu da düşer. Ama şu an güzelce gidiyoruz. Onu söyleyebilirim. Ligden çıkartmaya uğraşıyorum takımı. Yani 3. lige çıkartmaya uğraşıyorum. 3. ligden sonra zaten bu kadroyla devam edemem. Hepsi amatör lig oyuncusu. Ama bakalım nasıl olacak. Zaten herkesin, benim de dahil, herkesin bir senelik sözleşmesi var. Bazılarının ucu açık sözleşmesi var. Bazılarının bir sene sözleşmesi. Geneli zaten bir sene yapılıyor. Bir sene sonra da bakacağız artık nasıl olacak, nasıl bitecek. Onu göreceğiz.
En azından hani şu 15 günlük sürede, gerçi bölgesel amatörlük yarı profesyonel olduğu profesyonel olan kulüplerde şu antrenmanları kullanamıyormuşuz. Hani bir ya da iki gün boşluk oluyor. Hani en azından onlar da kullanılabilse onları da güzel güzel bir şekilde gerçekten oynatabiliriz. Yani antrenman yaptırabilirim. Ama ilginç bir şekilde bunları şey yapmıyor yani. Yarı profesyonel ve amatör kulüpler için yapılamaz diyor mesela. Hani o ilginç. Ben ona şaşırdım açıkçası. Ya hani amatör kabul ama hani niye böyle bir şey oldu? Yani kurallar nedir açıkçası amatör kümelerde onu bilmiyorum. Daha şey çim, sağ yumuşak sentetik çim, suni çim, gerçek çim olması gerekiyor. Yani bayağı güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz açıkçası bu oyunda. Güzel şeyler yaparak ligi kazan. Hedefimiz şu an ligde üst lige çıkmak. Hani lig kupasını almaktan ziyade üst lige çıkıp hem benim kariyerim gördüğünüz uluslararası C lisansım var. Şöyle göstereyim. İtibarım bir kere çok düşük. Yani %5. Ulusal C lisansım var ve amatörlük futbolcusu olarak başladım göreve. Gerçekten çok düşük. O şekilde olunca da hani büyük kulüpler mesela Galatasaray, işte atıyorum Fenerbahçe, Beşiktaş bunlar istemez. O ben burada bir şeyler yapmalıyım ki bu takımlarda beni gerçekten alsınlar. Şu an anons yapılıyor dışarıda. Sokağa çıkma yasağından dolayı. Gerçekten de bakacağız. Bundan önce dediğim gibi 2019 oynuyordum ben. Şu son birkaç gündür 2020 oynuyorum. 2019'da da Galatasaray'da başladım. Yani bu kadar şey aşağı inmedim. Galatasaray'da başladım. Daha sonra oradan Milan'a gittim. Milan'da hem Türkiye milli takımını hem de Milan'ı yönettim. Milan'da Avrupa Ligi şampiyonluğunu kazandık. Daha sonra da Milan'dan Arsenal'a geçtim. Tabii ki Arsenal çok kötüydü.
Bundan dolayı da bir orta sıralarda bitirdik işte, hani kupalara katılamadık. Arsenal gibi bir takım kupalara katılamaz, özellikle Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi'ne. Gerçekten büyük sorun oluyor. O katılamadık. Daha sonra da ben oyunculara dedim işte katılacağız, yapacağız. Ve gerçekten hani şampiyonluğa oynuyorduk. Bu arada seçim yaklaşıyor. Şampiyonluğa oynuyorduk Arsenal'da. Fakat ben bilgisayarımı sattım, laptopumu sattım. Oyun ondaydı. Bulut sistemine kaydetmeme rağmen bu şeyde bir sıkıntı var. Bulut sistemine doğru düzgün oyunu kaydetmiyor. Ben Milan'daki oyunuma ulaşabildim ancak. Şu an sadece Milan'dayız. Yani Arsenal'a ben o kadar transfer yapmıştım. Hiçbir şekilde hepsi gitti. Ben de 2020'ye başladım ve şu an Vefaspor'da gerçekten hani güzel bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Zonguldakspor zaten misafirperverdir. Yani öyle şey yoktur. 10. hiç yakışmıyor ya. Şu birinci falan olur insan ya. Kırmızı grup 3. lig, sonra amatör. Böyle görüyorsunuz zaten takımları. Şimdi Aralık geldi. Ocak gelecek. Transfer sezonu açılacak. Bakalım. Ya pek de transfer yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Hani oyuncu gönderip almayı, göndermeyi düşünebilirim de çünkü çok fazla oyuncum var. Kadro derinliği yaratmak için atıyorum iki tane defans bek, iki tane bek istedim. İkişer tane, bir tanesi sakatlanırsa diğeri oynasın diye. Öyle bir şey kurmaya çalıştım. Fakat biraz kaçırdım şeyi. Çizgiyi diyeyim. Şöyle göstereyim. Yani biraz kaçırdık çizgiyi. Hani ama takım gerçekten güzel ve sağlam oldu. Kadro derinliği gerçekten çok fazla. Ve bunları indirmemiz lazım. Hem kulübün maddi yönden sıkıntı yaşıyor. Hem de birçok oyuncu oynayamıyor. Ben sorun yaşıyorum. Bir şekilde bunların hepsini indireceğiz. Ve bu şekilde takımı biraz daha iyi idare edeceğiz. Ocak transfer sezonunda da birkaç oyuncuyu yollamayı düşünüyorum açıkçası. Hani en azından oyuncuları göndermeyi, yani sözleşmelerini feshetmeyi düşünüyorum. Oynatmadan daha iyi olur benim için.
Bonservisini aldığım oyuncuları da en azından bu şekilde de satabilirim. Hem kulübe para gelir hem kulüpte para olur. Bu daha iyi olur benim için. Şunu da söyleyeyim, sürekli kaydetmesinin sebebi şu. Bilgisayarım şu an masaüstü bilgisayarda ben bunu oynuyorum. Bir elektrik gittiğinde giderek kariyer de gidiyor. Artı bilgisayar bir hata verdiğinde, yani bazen donuyor. Donduğu zamanlar oluyor, çok az da olsa. Direkt bilgisayar kapanıyor. Bunun için sık sık kaydetmesi benim için daha iyi. Onun için videolarda sürekli kaydedecek. Bu arada şöyle bir şey diyeyim. Ben şimdi bu videoyu çekiyorum. İkinci bu videoyu çekişim. Yani daha önceden çektiydim birkaç video, bir video. Fakat bir sildiğim için yanlışlıkla o videoyu yükleyemedim. Şimdi bu videoyu çekiyorum. Şu an günlerden pazar. Hemen tam tarihi söyleyeyim. 22 Mart pazar. Bugün saat 3'ü çeyrek var. Bu videoyu çekiyorum. Gerçekten şu an pazar gecesine doğru yayınlamaya çalışırım herhalde. Ya da pazar günü gündüz akşam üstüne doğru 5-6'ya doğru yayınlamaya çalışırım. Gerçekten bu videoyu hemen yayınlayıp hani en azından YouTube kanalını biraz aktifleştirmek istiyorum. Bir de benim gözüme çarpan bir şey de şu oldu bu oyunda. Şu futbol oynayış şekilleri diyeyim. Burada hücum futbolu vardı, yani kontratak futbolu. Bunun yerine pozitif futbol gelmiş ama herhangi bir sıkıntısı yok. Aynı işe yarıyor. Hücum ağırlıklı, aşırı hücum ağırlıklı. Hani şöyle bir şey tavsiye edebilirim ben size. Yaptığım şeylerden 2019'da da bunu yaptım. 2020'de de bunu yaptım. Ve yüksek takımlarda ve böyle küçük takımlarda da yaptım. Atıyorum 1-0, 2-0 geri düştünüz. Aşırı hücuma çekmek gerçekten hani işinize yarayabilir. Hani 2-0'dan sonra 1-0'dan sonra zaten gol yeseniz de bir şey değişmeyecek ama gol atarsanız çok şey değişecek. Onun için hani direkt aşırı hücum yapın. Kazanın topu. Mesela 0-0 iken kontra atak oynayın. Daha güzel olur. Benim taktiğim bu arada 4-4 4-2-3-1. Geniş oynuyorum. Kanatlı daha çok oynuyorum. Açıkları daha çok kullanıyorum. Bu kadroyu da tavsiye de edebilirim. Gerçekten hani atak futbolu oynatacaksanız güzel bir kadro oluyor. Yorumlara da sizin hangi kadroyu oynattığınız, yani kaç kaç oynattığınızı söyleyebilirsiniz. Emre attı be. 1-0. Şu an üçüncüyüz. 10 puan var tam Linyit Spor'la aramda. Güzel güzel. Aferin size.
Helal olsun. Performanstan memnunum. Aynen devam. Ve defansa oyuncularınızı çekmeyin. Hani ben bir iki kere yaptım bunu, gerçekten gol yiyoruz. Defans oyuncular çekince gol atmıyorlar. Son dakikada da gol yiyince olmuyor. Hani en azından böyle gol yerseniz ikinci gol atmak için şansınız oluyor. Defansa çekilince hiçbir şey olmuyor. Atamadı zaten kazma. Hani yorumlara belirtin kaç kaç oynattığınızı, onu söyleyeyim size. Gerçekten hani ya Football Manager ayrı bir oyun. Onu söyleyebilirim. Sevenler zaten, hayran olanlar var. Gerçekten çok güzel yapıyorlar. Ben en son 2009'da başladım bu oyuna. 2009'da beni arkadaşım var. Çocukluk arkadaşım. O alıştırdı beni. Kendisi bıraktı. Ben hala oynuyorum. 24 yaşına geldim. 11 senedir Football Manager'ı oynuyorum. Öyle söyleyeyim. Vur hadi be. Yapma yeme. Heh. Sağ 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 defans sağ Tarık Taşdemir. Şunu koyalım. Şimdi 1-0, hani bir tane daha atsak en azından 2-0. Hani adamlar bir tane atarsa en azından 2-1 yenme şansımız olur. Yani bir tane atarsak işi zaten bitiririz. Emre hadi be Emre. Bir tane yattın, ikinciyi de atarsın. Hop. Fuat Sefa Takan Mahmut. 85. dakika. Şu an bastırıyorlar. Of. Ne yapıyorsunuz ya? Aha. Kırmızı. Arkadaş kırmızı kartı bassana şunu adamı. Şu an var ya çok fena bastırıyorlar gerçekten. Hani şu 90 artı 3 bitse de. Heh, Fuat aferin. Kornere attın topu salak. Taça vursana. Ya bunlara nasıl futbolu öğretiyorlar ya. Hani biz oynarken bile topu taça vuracağını bilirsin ya. Bunu öğretiyorlar futbolu oynarken kulüplerde.
Güzel oynadık, iyi. En azından bize şans vermediler. Ama o şansı biz aldık. Ve şu an üçüncüyüz. Gayet de güzel bir skor. 1-0. Hani hiç yoktan iyidir. 0-0 bitmesindense daha iyidir. Yani şu an gerçekten hani yenmemiz bizim için çok iyi. Hele maddi yönden. Bırakın üst lige çıkmayı. Gerçekten maddi yönden mali durum rahatlıyor. Yani maaş bütçesi 158 bin. 26 bin harcama var. Taahhüt edilenle aynıymış zaten. Gözlemcilik bütçesi de 102 bin. Gerçekten bütçe ayarlaması yapabiliyoruz. Hatta transfer bütçesi bile alabiliyoruz maaş bütçesinden. Onun için hani gayet güzel. Çünkü ben bu transfer bütçesini biraz saklamayı düşünüyorum. Bir sonraki maçta, yani bir sonraki ligde atıyorum Süper Lig 3. lige çıkarsak 3. ligde daha farklı futbolcular alarak daha fazla güzel bir kadro kurabiliriz. Daha farklı bir kadro kurabilirim. Orada da bakacağız. Yani asıl amaç aslında bir üst lige çıkıp da orada top oynamak değil, yani bir üst lige çıkmak değil, orada da kalmak da önemli aslında. İlk sezonda çıktın düştün, ne anladım ben bu işten? Bir sezon 3. ligde top oynadın, ardından gene aynı takımlarla topu koşturursun yani ikinci sezonda. O kötü olur. Hani onu dediğim gibi gerçekten üst lige çıktıktan sonra orada kalmak çok önemli. Cristiano Ronaldo, Zebre kim lan? Zebre kim? Bu ne ya? <coughs> Oha, Juventus. Juventus yok. Aha. Arkadaş saçma ya. Zebre diye şey mi olur ya? Arkadaşlar 2020'deki Juventus bu. Zebre. Ya büyük ihtimalle şeyini alamadılar. Öyle tahmin ediyorum. İsim hakkını alamadılar. Zaten transfer Buffon hala burada. Bu imkansız ya. Buffon yok çünkü. Ronaldo. Ya o da saçma hani. Yani. B eksi gene vermişler.
Şu an gayet güzel yönetiyorum. B var. Çoğu şey C var. C artı var. B eksi var. B var. Gayet güzel yönetiyorum. İdare eder. Mükemmel. De şunu değiştirebilsek takım uyumu. Tamam, bana şey yapıyorlar da. Aslında şu şeyleri takım uyumu olarak değiştirelim. Şimdiki sosyal faaliyetler, takım kaynaşması. Şunları takım kaynaşması yapamıyoruz. Hücum, antrenman maçı yerine takım kaynaşması yapalım. Bunu da yapamıyoruz. Şimdi tamam. Bu haftalık şeyimiz bu olsun. 3 antrenman yapamıyoruz. 2 antrenman yapabiliyoruz. O da kötü. Yani en azından takım kaynaşması falan olsun da en azından hani takım uyumu olsun adına böyle bir şey yaptım. 15'inde de aralığın 15'inde de bir maçımız var. Etkilenecek. Vergi, vergi, vergi. Evet arkadaşlar. Video çok uzun olacak büyük ihtimalle. Yani bir 20 dakika olmuştur herhalde. Şu anda. Bu videoyu burada keselim. Ben daha sonra her pazar ve her çarşamba video atacağım. Yani hazır olacak videolar kanalda. Daha sonra da veya hani öyle bir düşüncem oldu açıkçası. Her pazar ve çarşamba günü atarım. Daha fazla çekebilirsem, hani çok fazla çekebilirsem diğer günlerde de sıralarım her gün videoları. Gayet güzel bir seri yaparız. Bu kariyeri beraber yöneteceğiz. Onu söyleyebilirim. Bütün olan gelişmelerden, her şeyden haberdar olacaksınız.
Atıyorum başka bir kulüpten teklif gelse bile videoya alıp o kulüpten o konu hakkında sizinle tartışmak isterim. Düşüncelerinizi yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmanızı isterim. Güzelce bir oyun diliyorum size. Çünkü hani şu anki durumlar belli. Yani inşallah güzelce oyun oynarız beraber. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.